Evet, yeni sezonun ilk röportajını yapıyoruz. Çok önemli, gerçekten kritik bir isimle Bolu İl Hakem Kurulu Başkanı Arif Ergün ile birlikteyiz. Arif Bey, öncelikle hoş geldiniz yeni sezona. Yani şundan dolayı karşımızdasınız. Sezonlardır bize çok kritik maçlara, her maça hakem atamasında en baştaki isimsiniz. Bolu İl Hakem Kurulu Başkanısınız. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizin de Elit Pro Lig'le alakalı görüşlerinizi merak ediyoruz açıkçası.
Ee, öncelikle beşinci sezon hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten ilimizde profesyonel anlamda yapılan bir turnuva. İldeki amatör futbolcuların, profesyonel futbolcuların yer aldığı çok güzide bir turnuva. Biz de buna hakem desteği sağlamaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Buradaki arkadaşlıkların, kardeşliklerin burada saha içinde olmayıp saha dışında da tekrardan yer almasını sağlayan bir turnuva. beşinci sezonda da diğer e, sezonlarda olduğu gibi e, sakatsız, sorunsuz, e, kavgasız bir sezon diliyorum. Tüm takımlara da başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Ee, size özel bir plaketimiz var. İzin verirseniz organizatörümüz Emre Hıracıoğlu'nu davet edeceğim ben.
Tabii.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hem ekibim olarak hem de şahsım adına şu zamana kadar Şubat ayında başladık. Bolu'daki gençlerimizi spora hem de Bolu'muzun futbolunu, buradaki dostluğu, birlik beraberliği göstermek amacıyla başlattığımız bir etkinlikti. Eğlence haline dönüştü. Sonra da geleneksel bir hale dönüştü. Bunda da en büyük desteklerden biri olan size, Ali Bey ve diğer hakem hocalarımıza hepsine çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yanımızda bulunduğunuz için ilk maçımızda da.
Çok sağ olun. Yok, estağfurullah.
Arif Hocam, tekrardan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.